Merhaba arkadaşlar. Bugün Arthur Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabını anlatacağım. Arthur Schopenhauer 22 Şubat 1788'de Lehistan'da doğdu. Alman filozof, yazar ve eğitmendir. Schopenhauer, Alman felsefe dünyasının ilklerindendir. Dünyanın akılsız prensipler üzerine kurulu nedenselliklerin olduğunu söyleyerek dikkat çekmiştir. Adını felsefe tarihine kötümser olarak yazdıran Schopenhauer, 72 yaşında kolera salgınına yakalanarak 21 Eylül 1860'ta hayata gözlerini yummuştur. Mutlu olma sanatı. Arthur Schopenhauer, mutlu olmanın 45 kurala bağlı olduğunu söylüyor ve bu kitapta bize 45 nedeni sunuyor. Yazarımız bu 45 maddeye geçmeden önce kitabın ilk sayfalarında en başta pozitif ve kusursuz yaşamın imkansız olduğu önermesine yer veriyor ve diyor ki hayat bize izin verdiği kadar mutlu olabiliriz. Ve iki şeye çok dikkat çekiyor. Kendimize karşı davranışımıza ilişkin kurallar, başka insanlara karşı davranışımıza ilişkin kurallar. Yazarımız mutluluğun özü başlığı adı altında 4 maddeye yer veriyor. Neşeli bir mizaç. İnsanın neşeli bir mizaca sahip olması gerektiğini vurguluyor. Beden sağlığı. İnsanın bedeni sağlıklı olmazsa insan mutlu olamaz önermesine yer veriyor. İç huzur. Anlayışlı olmak mutluluğun ana parçasıdır. Dışsal şeyler, düşünmemekte hoş bir hayat vardır diyerek mutluluğun özünü kısaca özetliyor. Arthur Schopenhauer'a göre mutlu olmak için 45 maddeye ihtiyaç vardır. Ben bu maddelerin hepsini zikretmeyeceğim. Önemli gördüğüm maddeleri sizlere aktaracağım. İkinci maddede aklı başında kişi hoş olanın değil acı vermeyenin peşindedir. Yani bu maddede acı vermemenin hoş olandan, insana hoş gelenden daha önemli olduğunu aktarıyor. Beşinci maddede şöyle bir cümle geçiyor. İnsan istemeyi aklından geçirmediği malların yokluğunu kesinlikle hissetmez. Bu madde aslında çoğu insan için geçerlidir. Örneğin ben YouTube videosu çekeceksem bana kamera, ışık ve tripod lazım. Tripoda ihtiyacı olmayan biri için tripodu aklından geçirmesi mümkün değil ve bunun da eksikliğini hissetmez. Mal, mülk, sağlık, eş, sevgili ve çocuklar. Bunların değerini çoğu zaman onları kaybettikten sonra anlarız. Sahip olmadığımız şeylere bakarken benim olsaydı nasıl olurdu diye düşünme eğilimindeyizdir. İşte böylece yokluğu hissederiz. Oysa bunun yerine sık sık şunu düşünmemiz gerekir. Bunu kaybetsem ne olurdu? Videonun son bölümünde ise kitapta en çok beğendiğim cümleyi ve Schopenhauer'a katılmadığım bir sözü sizinle paylaşacağım. İstediğimiz gibi yaşamamalıyız. Yaşayabileceğimiz gibi yaşamalıyız. 6. maddede geçen bu cümleye katılmıyorum. Çünkü insanın hayal dünyasını kısıtladığını düşünüyorum. Kitapta en çok beğendiğim söz ise mutluluk kendine yetenlerindir. Bu videomuzda Arthur Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabını inceledim. Siz de kitap hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.